Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimiz özdeşliklerden faydalanarak çarpanları ayırmada üçüncü kısım olan iki küp toplamı veya farkı. Bakın A şıkkını, B şıkkını görmüştük. C şıkkında iki küp toplamı veya farkı neymiş? A küp artı B küp gibi bir ifade varsa A artı B, bakın birincinin karesi, eğer artı varsa burada eksi kullanacağız. Birinci ile ikincinin çarpımı ve ikincinin karesi. Sanki şurası şeye benziyor. E, tam kare ifadeye benziyor. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı vardı orada. Burada iki katı yok. Sadece A B var ve B kare var. Eğer eksi ise burada, burası aynen alınıyor. Burası da artı alınıyor. Bakın tersi alınacak. E, sadece bunlar mı var? Bunların dışında şunlar da olabilir. Mesela x artı sekiz olsun mesela. X küp artı sekiz gibi bir ifade yazarsak, bu dikkat ederseniz x küp artı ikinin küpü gibi. Şu ifadeye bir. Artık b yerinde iki var. Buna göre bir açmaya çalışalım. Bakın x artı iki. Burada artı varsa aynen alıyorduk. Sonra birincinin karesi x'in karesi eksi alınıyordu. Bakın burada artı varsa burada eksi alınıyordu. Birinci ile ikincinin çarpımı x çarpı iki, iki x. Bir de artı ikincinin karesi yani dört şeklinde açılabilir. E başka bir tane alalım mesela. E, ne olsun? X küp eksi bir olsun. Bakın biri aynı zamanda birin kübü diye de yazabiliriz. O zaman ne olacak? X eksi bir. Bunu aynen buradaki gibi alacağız. Sonra birincinin karesi x kare. Bakın burada eksi varsa eğer burası tamamen pozitif oluyordu. Artı birinci ile ikincinin çarpımı x artı ikincinin karesi bir şeklinde alabiliriz. Yani bunu birçok örnek verebiliriz, şekillendirebiliriz ama sorularda bunu daha iyi göreceğiz zaten. Evet, birinci örneğimiz bakın x eksi y eksi var. Bunlar da hepsi artı. O zaman bize bu aslında şunu andırıyor. X küp eksi y küpün açılımıymış aslında. Bakın x eksi y birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. O zaman buradan çok rahatlıkla yapabiliriz. X küp, x neymiş? bir bölü iki. bir bölü ikinin kübü eksi ikincinin kübü bir bölü üçün kübü olacakmış. E bunu da açarsak bir bölü ikinin kübü bir bölü sekiz eksi bir bölü üçün kübü bir bölü yirmi yedi. Payda işlemesi yaparsak bunu yirmi yedi ile genişletirsek yirmi yedi, bunu da sekiz ile genişletirsek sekiz bölü sekiz ile yirmi yedinin çarpımı da ne yapar? iki yüz on altı yapar. yirmi yediden sekiz çıkarırsak da on dokuz olur. on dokuz bölü iki yüz on altı olur. Cevabımız A seçeneğinde.
Evet, bakın burada yine x eksi bir, x kare artı x artı bir. Hemen bakın geri dönersek şurada açmıştık x eksi birin kübünü, x eksi bir, x kare artı x artı bir. E zaten orada aynısı var mı? Var. Bakın üstte. O zaman bu üstteki aslında nedir? X küp eksi birin kübü, birin kübü de birdir yine. Şu şekilde yazılabilir. Artı var ve burada eksi varsa o zaman bu yine nedir? X küp artı birin açılımıdır. Çünkü burada artı, burada eksi var. X eksi üçmüş. O zaman ne olacak? Eksi üçün kübü eksi bir. Eksi üçün kübü artı bir şeklinde açabiliriz. Eksi üçün kübü bakın eksi yirmi yedi, eksi bir var. Eksi yirmi yedi, eksi bir. Bu da eksi yirmi yedi artı bir şeklinde yazılabilir. Burası eksi yirmi sekiz, burası da eksi yirmi altı olur. Eksi ile eksiden dolayı bunlar artı olacak. iki ile sadeleştirirsek üstteki on dört olur, üstteki, alttaki de on üç olur. Cevabımız on dört bölü on üçmüş. Evet, x kare. O zaman hemen şunu bir açalım öncelikle. X artı y, x, x kare eksi y kare, iki kare farkından x artı y, x eksi y şeklinde açılabileceğini görmemiz lazım. Burası x kare artı xy artı y kare şeklinde yazılır. Hemen şuraya da yazalım. X küp ekip eksi y küp, buraya dokunmayalım. Bir öncelikle dursun. Şurada payda işlemesi yapalım. Bunu y ile bunu x ile genişletirsek x artı y olur üstü bölü xy olur paydası. Şimdi dikkat edin bakın. X eksi y burası tamamen artı. Bu aslında bize bir şey hatırlatıyor. Şu kısım bakın şu kısım aslında x küp eksi y küpün açılımıymış. Gerçekten de doğru mu bakabilirsiniz. X küp eksi, o zaman şu ifadeyle şu ifadenin tamamı aynıysa madem ki gider. Üste x artı y kaldı. Üsttekini aynen alttakini ters çevirip yazalım. X y bölü x artı y olur. Bunlar da birbirini götürürse sonucumuz sadece ne kalır? X y kalır. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, A küp artı B küp var. Ee, öncelikle dokunalım mı buna? Evet, açalım. A artı B, A kare. Bakın burası artıysa burası eksi yazılıyordu. Karıştırmayacağız. A B artı B kare şeklinde açılabilir. Bölü aşağıdaki ifadeyi de şurayı bir açalım. Bakın A eksi B tam kare bir ifade. Nasıl açılıyordu? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Dikkat edin bakın bir de artı var sonunda, A B var. Bunu düzgün bir şekilde buraya yazalım. A kare eksi iki A B ile artı iki A B'den dolayı eksi A B olur. Artı bir de B karemiz var. E bakın bununla aynı oldu. O zaman bu ifade birbirini götürürse sadece ne kalır? A artı B kalır. Cevabımız C seçeneğinde.
Evet, böyle bir ifade var. Değişik şekillerde çözülebilir. İşte bunu bir bölü a kare şeklinde yazılabilir ama ben bunun yerine pay ve paydayı a kare ile çarpmak istiyorum. Ne olur? A kare ile çarparsak a kare, bir de a üzeri bir var. Burası ne olur? A küp olur. A kare ile a üzeri eksi iki. Üstler toplanıyordu çarpımda. Ne olur? A üzeri sıfır olur, yani bir olur. Aşağıdaki ifade a kare ile biri çarpıyorum. A kare. A kare ile a üzeri eksi biri çarpıyorum. Üstler toplanıyordu. iki ile eksi birin toplamından a üzeri bir yani a olur. Pardon, bu aradaki işlemimiz eksiydi. Hemen şurayı bir silelim. A kare olmuştu. Burası da eksi a olmuştu. A kare ile a üzeri eksi ikinin çarpımından a üzeri sıfır yine o da ne olur? bir olur. Şu ifadeyi açalım. A küp artı biri. A artı bir birincinin karesi. Burası artı olduğu için burası eksi oluyordu. A ile birin çarpımından a artı bir bölü a kare eksi a artı bir. E dikkat ederseniz ne gördük? Şu ifade aynı oldu. Birbirini götürdü. Sadece cevabımız ne kaldı? A artı bir kaldı cevabımız. Beşinci soruda B seçeneğinde. Evet. Şöyle bir ifademiz var. Yani doğrudan doğruya bir şey göremiyoruz. O zaman ben şu ifadede bir x parantezini alsam. Çünkü hepsinde x var. Hatta aldığım x parantezinde x'i de başa yazayım. X aldım. X eksi bir zaten vardı. Şu ifade x'leri alınmış şekilde yazıyorum. X kare, x küptü. Birer tanesini alıyorum x'lerin. X kareydi, x oldu. Burada da zaten x vardı. Onu aldığımda yerinde bir kaldı. Bir de artı x'imiz var. Bölü x kare. Şimdi şuradan devam edelim. Bakın şuradan dikkat ederseniz x eksi bir, x kare artı x artı bir. İlk konuyu anlatırken örnek vermiştik. Yani şu kısım, şu kısım aslında x'imiz bir dursun. X küp eksi birin açılımı aslında. Artı bir de x'imiz var. Bölü x kare. Burada x kare, x'lerin parantezini alırsak şu x ile burayı da x'i aldığımız için burada ne kaldı? X küp eksi bir kaldı. Buradan x'i aldığımız için sadece artı bir kaldı. Bölü x kare. Şunlar birbirini götürürse burada üstte x ve x küpten dolayı x üzeri dört bölü x üzeri iki kaldı. Bölüm durumundayken üslü sayılardan hatırlayın. Üstler çıkarılıyordu. dörtten iki çıkarsa x üzeri iki olur cevabımız. altıncı soruda B seçeneğinde.
Evet, burada da bakın bölmeler var. Dikkat ediyoruz. Şuradaki küp açılımını bakın bu ikinin küpü olduğu için şöyle bir açalım. A eksi iki A kare. Burada eksi kullandığımız için burada artık birinci ile ikincinin çarpımını sadece alacağız. iki A artı ikincinin karesi dört. Bunu yazıyoruz. Bölü. Bu da biliyorsunuz A, A kare eksi ikinin karesinden, yani iki kare farkı A eksi iki A artı ikidir. Bunları da doğrudan ters çeviriyorum ve e, neye çevireceğiz? Çarpmaya çevireceğiz. A artı iki bölü. Bunu da yazalım. A kare artı iki A artı dört. Bunu da ters çevirelim. Bu da A bölü bir gibi tersine çevirdik. Çarpmaya hepsini döndürdük. E buradan en güzel taraf artık bunları götürme. A eksi ikiler gider. Şunlar gider. A artı ikiler gider. Sadece burada ne kaldı o zaman? Sadece A kaldı. yedinci soruda cevabımız A seçeneğinde. Evet, yine bakın şu ifade bize yani ilk etapta tanıdık gelmiyor. O zaman yapacağımız şey şu bir bölme işlemini burada yapmak. X üzeri dört artı x kare artı bir bölü x küp eksi bir çarpı x kare eksi bir bölü, bu da ne yapar? X küp artı bir. Şimdi bakın çarpma durumunda şu ifadeye dikkat edin. X kare eksi bir var. X üzeri dört artı x kare artı bir var. Yani aslında bana çok tanıdık geldi. Şimdi tekrar bir açıkça yazalım da. Şu ifadede ne oldu? Bakın iki kare farkı. Bir eksili bir artılı varsa birincinin karesi x küpün karesi ne yapar? Hatırlayın üslü sayılardan. Küpün üstünde varsa üstün üstünden dolayı çarpılırdı. altı olur. birin karesi yine bir olur. Bu şekilde bir yazalım. Şimdi bakın x üzeri altı eksi biri mi bu şekilde yazalım? Bunu mu yapalım? Aslında nedir? Burada şu var. X üzeri altı aslında nedir? X üzeri ikinin kübü. Eksi bir de birin kübü var. E bunun açılımına dikkat ederseniz bakın şöyledir. X kare eksi bir, birinci eksi bir şeklinde yazabiliriz. Sonra bakın şu birincinin karesi, birincinin karesi ne yapar? dört yapar. Artı olur artık burada eksi kullandığım için. Birinci ile ikincinin çarpımı x kare artı ikincinin karesi bir. E bakın şuna çok benzedi. Zaten bu şuymuş. Yani aslında buradan x üzeri altı eksi birmiş zaten buranın açılımı da. O da cevabımız ne olur o zaman? E seçeneğinde bir olur. Evet. A küp artı sekiz. O zaman şurayı bir açalım. A küp artı sekiz aslında A artı iki.
A kare eksi iki a artı dörttür. Bölü. Burası a küp var ama biz a parantezini alalım. Çünkü burada a'lar fazladan gibi görünüyor. O zaman burası ne olur? A kare eksi iki a artı dört haline döndü. Artı. Burada da ortak çarpan parantezini alalım. üç ortak a eksi bir. Altta da yine a'lar ortak görünüyor. A eksi bir olur. Şimdi buradan bakalım benzer bir şeyler var mı? Bakın şu ifade aynısı oldu. Şunlar da birbirinin aynısı oldu. Şöyle devam ediyorum. Burada ne kaldı? A artı iki bölü A kaldı. Diğerleri gidince. Evet, ikinci kısımda da ne kaldı? A artı üç bölü A kaldı. Paydalar eşitmiş. Üstler toplanır. O zaman üstlerde ne olur? A artı beş bölü A olur. Cevabımız A seçeneğinde. Evet. Burada yine bakın şu ifadeyi açalım. X artı Y, x kare eksi xy artı y kare. Artık pratikleşelim biraz. Şu ifadede de bakın ortak ne var? X'ler var. üçler var ama almayacağım. Şurada benzer sanki bir şey çıkacak. X'leri al alırsam altı x kare eksi üç y kalır. Bu da bölünüden çarpıya döndürelim. Bunu da çevirelim, ters çevirelim. altı x kare eksi üç y bölü. Burada da ne var ortak? X'ler var sanki. X'leri alırsam x kare eksi xy artı y kare olur. Bundan sonrası şunlar birbirini götürdü. Sanki şu ifadeler de birbirini götürüyor. Üstte bakın x artı y sadece kaldı. Altta da bu x burada kaldı, x burada kaldı. X kare olur. Cevabımız hangisinde? E seçeneğinde. Evet, bu da iki bin dörtte Ö S S'de çıkmış. E, şu ifadeyi bakın bir üstteki ifade aynen dursun. Şöyle yapalım. X'leri altı eksi bir bölü. Şurada payda işlemesi yaparsak ne olur? X kare eksi bir bölü x olur. Şurada payda işlemesi yaparsak bunu x kare ile genişletirsek ne olur? X'leri dört olur. Artı bir var. Ve şunu da x kare ile genişletirsek, payda işlersek x kare bölü x kare olur. Şöyle bakın ne yapalım? Bunları ters çevirip yukarıya yazalım. Bu x kare ve x kareden dolayı bunların çarpımı x küp olacak. Yukarıya x küp diye yazalım. X küp çarpı x üzeri altı eksi bir bölü. Burada ne oldu? X kare eksi bir çarpı x üzeri dört artı, şunu bir düzenli yazalım, x üzeri iki artı bir. Bakın az önce bir soruda da karşımıza gelmişti. Şu ifade x kare eksi bir, x üzeri dört, yani birinci eksi ikinci, birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı ikinci. Burada eksi var, bunlar hepsi artı. O zaman aslında az önce de bunu açıkça açmıştık. X üzeri altı eksi birin açılımıydı bu. Şu ifade x üzeri, isterseniz x karenin kübü eksi birin kübünün açılımını yaparsanız şunu göreceksiniz zaten. Sadece cevap olarak ne kaldı? X küp kaldı. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, şu ifademiz var. Şu ifadeyi bir açalım. A artı üçün küpü, bakın A küp artı üçün kübüdür bu. A artı üç, A kare artı üç A artı dokuz şeklinde açılır. Burası da ne olur? A eksi üç, A artı üç şeklinde iki kare farkıdır. Bunu da çarpma durumuna dönüştürelim. A bölü A kare eksi üç A artı dokuz var. Bir de eksi iki var. Eşittir sıfır. Buradan götürecek bir şeyler var mı bakalım. A artı üçler gider. Şu ifadeyi biz yanlış mı açtık? Evet, burada artı varsa burası eksi olacaktı. Eksi olunca a kare eksi üç a artı dokuz şuradakiyle aynısı oldu. Bunlar götürür birbirini. Bakın ne kaldı burada? A bölü a eksi üç kaldı çarpma durumunda olduğu için. Eksi iki de karşıya atalım artı iki diye. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? A eşittir iki a eksi altı olur. A'yı bu tarafa, altıyı bu tarafa atalım. altı eşittir. Bu eksi olarak geçişin sadece a olur. A buradan ne çıkar? altı çıkar. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, böyle bir ifademiz var. Payda işlemesi yapalım. Bunu A ile bunu B ile genişletirsek ne olur? A küp eksi B küp bölü A B eşittir. B eksi A var. Bunu da eksi parantezinde ben A eksi B diye yazacağım. Şimdi A küp eksi B küpün bir açılımını yapalım. A eksi B A kare artı, artık burada eksi kullanılıyor, artı olacak A B artı B kare şeklinde açılabilir. Bölü A B var. Eşittir eksi A eksi B. Her iki tarafta bakın şu A eksi B'ler olduğu için bu onlar birbirini götürse burada ne kaldı? A kare artı A B artı B kare. A B ile burada eksi bir kaldı. Onu çarparsak ne olur? Eksi A B olur. Bunu bu tarafa atarsak A kare eksi buraya artı olarak geçeceği için iki A B artı B kare eşittir sıfır olur. Bu ifade tam kare ifadelerden hatırlayın. A artı B'nin tam karesiydi. Eşittir sıfır. Bir sayının karesi sıfır ise A artı B de sıfır olmak zorunda. O zaman A artı B sıfır ise A eksi B eşittir. E şimdi bu ifade sorulmuş. A eksi B'ye eşitmiş. A eksi B'ye eşitmiş. Yerine yazdım. Bakın eksi B bölü B oldu. Eksi bir gelir. E, A, B bölü eksi B'den yine buradan da eksi bir gelir. Cevabımız ne olur? Eksi iki olur. A seçeneğinde.
Evet, şöyle güzel bir sorumuz var. Bakın şu küp açılımını bir yapalım. iki bin on üç eksi bir, iki bin on üçün karesi, yoksa bu durumda yani iki bin on üçün karesini al, iki bin on dörde topla, iki bin on üçün kübünü al, bir eksini al. Çok uzun sürecek. Ee, buradan birinci ile ikincinin çarpımı iki bin on üç, bir de ikincinin karesi vardı bir bölü iki bin on üçün karesi iki bin on dört var. Dikkat edeceğim şey şu, bakın burada iki bin on üçün karesi var. iki bin on üç artı bir geldi. iki bin on dört yapar zaten burası. Bakın aynısı oldu alttakinin. O zaman bununla bunlar birbirini götürür. Cevabımız iki bin on üç eksi birden iki bin on iki olur. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, güzel son iki sorumuz bu kısımla ilgili. A kare artı A artı B, A beş ifadesinin değeri sorulmuş. A üzeri beş ifadesi aslında nedir? A küp çarpı A kare şeklinde yazabiliriz. Şimdi A küple ilgili şöyle bir işlem yapayım. A küp eksi birin açılımını yapayım. birin kübünün açılımını yapayım. Neden? Şu ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Çünkü bu sıfır olduğunu biliyorum. A küp eksi birin açılımı A eksi bir çarpı A kare artı A artı bir. Burada artılı olduğu için eksi birden gelecek bu. Bakın bu ifadede dikkat ederseniz şu ifade sıfırmış. O zaman bu çarpımda ne olur? Sonuç sıfır olur. A küp eksi birin kübü birdir yine. A küp eksi bir sıfıra eşit çıktı. O zaman A küpün buradan bir olduğunu gördük. Bakın şu ifadede A küp birmiş. O zaman burada cevap doğrudan doğruya A kare olacak. A üzeri beş eşittir A küp bir ise A kareymiş. Ama A kare de burada yok şıklarda. O zaman ben şuradan hemen diğer geri kalanları karşıya atarsam A kareyi bulabilir miyim? A kare eşittir eksi A eksi bir olur. O zaman cevabımız buradan ne olur? Eksi A eksi bir olur. A seçeneğinde. Evet, buradaki son örneğimiz. E, bakın küplü bir ifade var ama burada küplü ifadeler yok. O zaman ben şunu şöyle düşüneyim. X küp keşke hani şöyle olsaydı, eksi bire eksi iki gibi bir ayırsaydım. Eksi üçü yani sadece eksi bir eksi iki. Bir daha düzenli yazayım bunu. X küp eksi bir, şunu bunun yanına yazdım. Artı iki x eksi iki oldu. X küp eksi birin açılımı. Bakın x eksi bir x kare artı x artı bir. Bir de şurada bakın iki x eksi ikide iki parantezini alayım. Ortak çarpan parantezini alayım. Şimdi burada x eksi birler ortak olduğu için bir de x eksi bir parantezini alayım. X kare artı x artı bir artı iki oldu burası. Bir daha düzenlersek x eksi bir, şurası da ne oldu? X kare artı x artı üç oldu. Başka da çarpanlara burada ayıramıyoruz. O zaman bunlardan birisi olacak. Bakıyorum şıklarda hangisi var? Ee, x eksi bir yok. X kare artı x artı üç var. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, burada bir mola verelim. Şimdi bu İki küp toplamı veya farkını bitirmiş olduk. Bundan sonraki kısımda tam küp açılımları. Tam küpün içinde de bunlara değineceğiz ama çünkü orada bir nokta var. Onu orada açıklayacağım. Şimdilik hoşça kalın.